Pocket Emir Editon'da. Ne, ne dediğini anlamıyorum ama ben istiyorum o bölüm. İlla da istiyorum. Bir survival yapıyorum, bir create yapıyorum. Bir survival yapıyorum, bir sonsuz dünya yapıyorum. Yeter artık ya. Buna gireyim. Hangisine, hangisi değişik, hangisi öyle öyle. Bilmiyorum, öyle uyduruk girdim. Yüklenmesini bekleyelim. Burada az internet çekiyor. Aha da tam. Arkadaşlar ben Enderman kesemiyorum. Onlar çok güçlü, ben burada kesmeyi denemiştim. Enderman gözü Enderman. Enderman. Gözü istiyorum. Enderman gözünü istiyorum. Enderman. Enderman senin gözüne ihtiyacım var. Ben gidip gidip ben buradan uzaklaşayım. Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da at bu at hangi sürümde çıkıyor onu ne olur yorumlara atın. Zaten hiç benim Arkadaşlar iki yüz abone olursa, iki yüz beş like olursa çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü hiç benim videolarıma iki kişi abone oluyor. Bir de bir kişi de like atıyor. Egonlar izliyorsa bir daha da bana sapık bir şey yazmasın öyle. Bir video şöyle yazmış. Çok hoşuma gitti. Bileklerimi kesmek istiyorum yazmış. Dilimdir nedir? Hı. Tamam. Şimdi şunları oturtalım. Aa, size göstermeyi unuttum. Bak burada odun yapıyoruz. Yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Ben bunu güncellemiştim, artık uçabiliyor. Onun bunun uçma özelliği şey kaç tane sıfır nokta dört nokta sıfır da olabiliyor bu şey. Bu zombiler sizi Creepers ama siz geri indiğiniz zaman aynı şey oluyor. Şimdi bir yer bulmamız lazım. Şuraya bakayım. Ateş var burada. İşte bu tam güzel. Suda bulursa oks oksijen oksijen yaparız. Oksijen bulursa tam olur. Ay iş bir canım kaldı. O yüzden ben bir şey Golden Apple alacağım. Neden Golden Apple alacağım? Çünkü hiç canım yok. Bir tane de Golden Apple yiyeceğim. Ay. Heh. Arkadaşlar Golden Apple yediğiniz zaman lavda bile yüzebiliyorsunuz. Benden söylemesi. Arkadaşlar bir de orada burayı nasıl görülür şeyli yorumları olur yazın. Bu da bu da çok sevindirirsiniz.
Artık uçmak istiyorum. Oh anam şükür. İyi ki Golden Apple yemişiz. Şimdi Golden Apple yemeseydik ölürdük. Onun içine de giderdik. Arkadaşlar hava, havadaki bulutlarda şey varmış. Chestler varmış. Öyle bir şey varsa yorumlara evet hayır öyle şeyler yazın. Bunu yazarsanız çok sevindiririz. Sevinirim. Böyle baktım şöyle. Oo, çok iyi görünüyorum. Şu an aşağı ineyim. Suya ineyim. Bu bitti. Sapık bir zombi geldi. Benim olduğum yere daldı. Sapık. Arkadaşlar dondu. Dondu. Kapatıp bir daha açalım.